Bize tavassut torpil yapmıyorsun. Bize hakkımızı veriyorsun, hakkımızı. Gasp ettiğin, çaldığın, bizi çocukken kandırdığın hakkımızı vereceksin kardeşim. Talebimiz budur. Saray bunu duyacak, hükümet bunu duyacak, meclis bunu duyacak. Mecliste şimdi bütçe görüşülüyor. Komisyonlarda. 9 Aralık'tan sonra da genel kurula inecek. Emin olun. Biz de yapıyoruz. Allah var. Haklarını inkar etmeyelim. Bütün muhalefet sözcüleri, partiler de bunu en yüksek perdeden dile getiriyor. Çalışma Bakanlığı'nın bütçesinde yüzüne baka baka Sayın Vedat Işıkhan'a sorduk. Ya Allah'tan reva mı bu? Bu vicdani mi? Bu insani mi? Bu hak gasıplarını ne zaman gidereceksiniz diye en son şöyle diyor sorulara, diyor ki bunlara ben yazılı cevap vereceğim. Tam bir yıl önce yazılı soru önergesini bireysel olarak ben de vermiştim. Yanılmıyorsam 7 Kasım 2023'te. Tam bir yıl sonra galiba 10 Kasım yeni gelmiş 2024'te Çalışma Bakanlığı cevap vermiş. Yazı da yanımda, yine ipe un sermiş. Direne direne kazanacaksınız. Mücadele ederek hakkınızı haramzadelerden alacaksınız. Mücadeleniz kutlu olsun. Biz sizlerin sözcüsü ve kardeşi olarak mecliste de alanda da yanınızda olmaya devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet. İyi Parti.